Aydın'ın Nazilli ilçesinde sosyal ve kültürel faaliyetleriyle sık sık gündeme gelen Nazilli Belediyesi, bünyesinde bulunan Türk Halk Müziği Korosu bir kez daha gönüllerde taht kurdu.
Hepinize birden merhaba. Bugün sizlere geldik, neşe huzur getirdik.
Nazilli Kaymakamı Sedat Sırrı Arısoy başta olmak üzere Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Latif Akgün, ilçedeki diğer daire müdürleri ve amirleri ile birlikte yüzlerce müzikseverin doldurduğu Mehmet Yüzügüler Kültür Merkezi Tiyatro Salonu'nda gerçekleştirilen konserde Anadolu'nun farklı yörelerinden derlenen türküler izleyicisini keyifli bir yolculuğa çıkardı. Nazilli Belediyesi Türk Halk Müziği Korosu iki bin yirmi üç yılının ilk konserinde sahne alan amatör sanatçılara türkü severler yoğun ilgi gösterdi. Farklı yörelerden derlenen türküleri seslendiren korist ve solistlerin performansları büyük beğeni topladı. Sunumunu Önder Çetin'in yaptığı Şef Orhan Yeşiltepe yönetiminde iki bölümden oluşan konserde Nazilli Belediyesi Türk Halk Müziği Topluluğu'nun korist ve solistlerinin Deniz Üstü Köpürür, Allı Turnam, Gerizler Başında ve Değmem Benim Gamlı Yaslı gibi çeşitli yörelere ait söyledikleri türkülere seyirciler de büyük bir keyifle eşlik etti. Nazilli Belediyesi Türk Halk Müziği Topluluğu'nu ayakta alkışlayarak kutlayan Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan, bir kez daha farklı bir sosyal etkinlikte halkımızın karşısına çıktık. Sosyal ve kültürel her alanda yer alan Nazilli Belediye'mizin bünyesindeki Türk Halk Müziği Koromuzun seslendirdiği türkülerimizle kah hüzünlenerek, kah eğlenerek çok güzel bir akşam geçirdik. Adeta türkülerle Anadolu'yu karış karış gezdik. Emeği geçen herkese, özellikle de Orhan hocama çok teşekkür ediyorum dedi. Konserlerin sonunda Şef Orhan Yeşiltepe, sunucu Ender Çetin ve Nazilli Belediyesi Türk Halk Müziği Topluluğu'na çiçek takdim eden Kaymakam Sedat Sırrı Arısoy, kıymetli koromuza, saz arkadaşlarımıza ve sayın hocamıza huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bizlere güzel bir gece yaşattılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Türk milleti olarak çok güzel ve özel değerlere sahibiz. Böyle değerlere sahip olan Nazilli'mize de ne mutlu dedi.
Buluşmak dileğiyle on dakika aramız var.